Kaburga dolmamız fırında çıktı. Şimdi kaburga dolmamızı test ediyoruz. Mardin usulü kaburga dolması. Kaburga dolması bir kere Mardin'e gelip kaburga dolması tatanlar e, telefon numaramızı alıyor. E, gerek yurt dışında olsun gerek il dışında olsun sipariş verip biz gönderiyoruz. İnan ki lezzetine bir kişi e, lezzetine kavuştuğu zaman o lezzet lezzetini unutmaz. E, kaburga dolmasını dediğimiz zaman e, ben e, kaburga dolmasını e, gidip Diyarbakır'da yemek isterim. Diyarbakır'dakilerini de Mardin'de e, misafir etmek isterim. Kaburga dolması gerçekten Mardin'indir.
Daha duymuştuk, özellikle kaburga dolması yemek için buralara kadar geldik. Antalya'dan buralara kadar geldik ve gayet memnun kaldık.
Kaburga dolması Mardin'in evde yetişen, yani evde pişirilen bir yemek kültürü. Ee, daha önce eski zamandan gelen, atalarımızdan gelen bir yemek kültürü. Ee, yapılış şekli zaten bildiğimiz gibi kaburga, kuzunun sağ kaburga tarafından alıyoruz. Ee, sağ kaburga tarafının e, kol altından e, belirli bir açıda ke- kesip e, ortalama bir kaburgaya bir kilo kuzu eti olacak şekilde hafif yağlı, bir de içerisine pirinç olacak şekilde baharatlar, Mardin'in baharatlarını özellikle seçiyoruz. Ee, Diyarbakır tabii ki kendince bu menüyü yapmış. Bölgede birbirine yakın olduğu için birbirimizden aldığımız bazı reçeteler olabilir. Ama işin aslına bakarsanız Mardin e, kaburga dolmasıyla daha eski bir durumda. Yani daha önceden yap. Yani biz daha önce başladık biz kaburga dolması. Biz atalarımızdan aldık bu mesleği.
Yani gerçekten yapılması zor, zahmetli bir yemek ama yemesi de o kadar güzel, lezzetli bir yemek. Biz de bu lezzeti müşterilerimize sunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Dün babam yapıyordu, bugün ben yapıyorum, yarın çocuklarım yapacak inşallah. Mardin'de evlerde yapılıyordur ama Diyarbakır'da daha eski bir geleneği olan bir yemektir. İşte dediğim gibi mesela Diyarbakır'ın Lice ilçesinde özellikle e, bu kültürdür. Mesela önemli bir misafir geldiği zaman eve ve bayramların ilk günü biz kaburga dolması yapan bir aile olduğumuz halde, lokantacı olduğumuz halde bizim hala evlerimizde bayramın ilk günü mutlaka yapılır yani. Şimdi Mardinliler mesela diyor ki kaburga dolması bizimdir ama kesinlikle Diyarbakır'ındır. Biz bunun patentini de aldık. Hani Diyarbakır Ticaret Odası ve Lokantacılar Derneği bunu Ankara'da uzun uğraşlar sonucu zaten patentini almış bir şeyimiz var. Patentli bir yemeğimizdir. Kesinlikle Diyarbakır'ındır. Zaten bu saatten sonra bence boşuna uğraşmasınlar yani.
Kaburga dolması Diyarbakır'ın bayram yemeğidir. Yani halen birçok evde bayram sabahları kaburga dolmasıyla güne başlanır. Yani ritüeli oldukça güçlü bir yemeğimizdir. İki, e, ticari anlamda baktığınızda da Diyarbakır'da şu an kaburga dolmasının markalaşmış alanları var. Dönüp baktığınız zaman kaburga dolmasını Türkiye'de Mardin dahil bütün illerde yapan bir Diyarbakır markasıdır. Şubeleri ile Türkiye'nin birçok yerinde bu ürünü yapan bir e, markadır. Diyarbakır'a gelenlerin Diyarbakır'da söyledikleri birinci veya ikinci yemek kaburga dolmasıdır. İnsanlar Diyarbakır'a kaburga dolması yemek için geliyorlar. Şimdi bu aslında kaburga dolmasının nereye ait olduğunu, hangi coğrafi ile ait olduğunu gösteren en önemli göstergelerden biridir. Bizim de yaptığımız aslında tarihsel olarak olan bir olayı tescillemek. Şimdi Diyarbakır'ın kaburga dolması da Diyarbakır'a özgü yapılan, Diyarbakır'da ticari alanları olan ve bu ticari alanı ulusal ölçekte de markalaştıran bir özelliği olan bir ürünümüzdür. Bunun hangi ile ait olduğunu tartışmak bu anlamda çok doğru <laughs> değil. Çünkü oturmuş zaten kendini göstermiş.